Önemli açıklamalarda bulunacağım. Yani önemli derken 26. hafta ile ilgili bazı açıklamalar yapacağım. Öncelikle kanalımızı destekleyen binlerce spor severe yüz binlerce kez teşekkür ederiz. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız. Sizinle güçleniyoruz. Lütfen kanalımızı izleyin ve abone olun. Şimdi 26. haftaya şöyle baktığımızda birinci maçtan doğru gidelim. Yani Spor Toto sıralamasına göre gidiyorum. Eyüp Sivas zaten burada biz Banko Eyüp dedik. Yani çok sürpriz aramak isteyenlere Sivas'ın ikisini dedik. Konya Bodrum. Ben Bodrum'u Türkiye Süper Ligi için yeterli bir takım olmadığını düşündüğüm için, yani lütfen kimse yanlış anlamasın. Ben takım bazında söylüyorum. Bazı seyircilerimiz tabii ki taraftarlar yanlış anlayabilir. O yüzden onun için söylüyorum. Konya'yı banko verdik. Hatay Antalya maçını şimdi özellikle biz bunu söylediğimizde bazı izleyicilerle ilgili açıklıyorum bunu. Hatay Antalya maçını Türkiye'de hangi kanal direkt 2 verdi? Bir tane kanal gösterebilir misiniz? Ben ne dedim? Hatay Antalya maçına size öyle bir maç oran şey vereceğim ki Antalya'nın banko ikisini dedim. Bugün Spor Toto'da sürpriz varsa şu an iki tane önemli sürpriz var. Bir tanesi Hatay Antalya maçının ikisi, diğeri de Göztepe Alanya maçını açıklayacağım şimdi biraz sonra. Alanya'nın ikisi. Şimdi Kayseri Trabzon maçında ben bu maçın kırılma maçı olduğunu, ya bir olur ya iki olur dedim. Bakın şunu söyleyeyim. Maç iki tarafa da gitti geldi. Trabzon'da kazanabilirdi, Kayseri de kazanabilirdi. Berabere bitti. Ve ona benim yapacak bir şeyim yok. Başakşehir Samsun. Herkes Samsun tarafını anlattı. Biz de Başakşehir kazanır dedik. Demirspor Kasımpaşa. Özellikle Demirspor Kasımpaşa maçında şöyle söyledim ben. Demirspor yaralı aslan saldıracak, kazanabilir. Ama Kasımpaşa'nın ikisini yazacaksın. Bu kaçınılmaz. Yani Demirspor'un bugünkü verdiği savaşı herkes biliyor. Yani yetersiz bir kadrosu var. Buna rağmen çok takıma da meydan okuyor. Nasıl diyeceksiniz? 67. dakika, 70. dakikaya gelirken Demirspor 2-1 öndeydi. Bunu kimse konuşmuyor. Maç sonradan döndü. Tabii ki döner abi. Yani şimdi Demirspor'un parasal sorunları var. Yetersiz kadro sorunu var. Var, var, var. Şehrimin takımını anlatmayayım yani. Üzülüyorum zaten, moralim bozuluyor. Gelelim Göztepe Antalya maçına.
Göztepe Antalya maçında Göztepe kazanmaya yakın ama burada sürpriz olursa Alanya'nın ikisini yazın dedim bak. Bağıra bağıra söyledim. En önemli sürprizlerden bir tanesi mi? Evet. En önemli sürprizlerden bir tanesi. Fener Rize. Hiç bakmadan geçtim. Fener. Bakın arkadaşlar bir şey söyleyeyim size. Fenerbahçe ve Galatasaray maçlarında korkum yok. Bir şekilde kazanırlar. Akşam izledik. Hiç yorum yapmayacağım. İzleyenler gördüler. Devam ediyorum. Bu Galatasaray için de aynı geçerli. Mağlup olsunlar. Getirirler geriden galip duruma geçirirler. Bir sistem onu yapıyor. Ama bilemeyiz onu kim yapıyor, kim ediyor. Şimdi Antep Galatasaray akşam oynanacak. Büyük ihtimal her şeye rağmen Galatasaray yenecek. Marsilya Lyon. Biz Lyon tarafının beraberlik ihtimalinin yüksek olduğunu ama Lyon maç bayağı şey gitti. Sonradan Lyon'a dönerse Marsilya tarafına döner dedik, özür dilerim. Marsilya tarafına döner dedik ve bizim dediğimiz oldu. Ajax Feyenoord. Gene Ajax kazanır dedik yani şöyle beraberlik ama maç berabere bitmezse Ajax kazanır. Verdik abi biz. Şimdi gelelim Nottingham Forest Brighton maçına. Ben hayatımda İngiltere Ligi'nin önemli takımlarından Brighton yani. Çok izledim. Ben bir takımın bu kadar amatör ruhla değil yani. Rezil bir durumdaydı yani. Ya olacak iş değil yani. Tamam ben bakın videoma girin izleyin. Ne dedim? Nottingham içeride çok iyi oynuyor. Çünkü biz Liverpool maçını gördük içeride. Liverpool bile yenemedi. Tamam ama ben diyorum ki bir hafta önce, 3 gün önce 5 tane yedi bir, şu an takımın adı aklıma gelmiyor. İngiltere Ligi'nde bir takım. 5 tane yedi. Ve bu 5 tane yiyen takım döndü Brighton'a 7 tane attı. Ve kalecinin yaptığı hata 5 tane mi attı? 7 tane mi? Kaç tane attı? Vallahi onu da bilmiyorum. 5 mi 7 mi? Kaç tane attıysa. Ya şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kalecinin yaptığı hatayı gördünüz mü? Siz akşam Manchester City Arsenal maçını seyrettiniz mi? Dünyanın Avrupa liglerinin en iyi takımlarından biri Manchester City. Ya dakika bir daha çıkarken hata yaptılar. Daha dakika birde gol yiyen bir takımın kendine gelme şansı var mı? Kalecinin yaptığı hatayı gördünüz mü? Olacak iş değil. Ama futbol oluyor. Ama şunu söyleyeyim. Nottingham maçında dedim ki ben Brighton ya Brighton ha, ben Brighton'ı tutuyorum. Alttan yazıyor bana.
Abi ne oldu Brighton demiştin? 7 tane yedi. Ben bir şey söyleyeyim mi size? Bu Nottingham'ın karşısına amatör takımı çıkarsaydın 7 tane yemez. Bak yemin ederim yemez. Kafa kafaya da mücadele eder. Ne bu ya? Bu kadar bir rezil bir takım olur mu yani? Ayaklar altındaydı takım. Yerlerde sürünüyordu. Olacak iş değil yani. Arsenal Manchester City maçını anlatıyorum şimdi. Ben ne dedim? Beraberlik ihtimali yüksek olan bir maç. Maç Arsenal tarafına döner. Abi bu kadar kötü olacağını, dakika birde vahim defansın vahim bir hata yapacağını, sonra kalecinin bir hata daha yapacağını, defansın sonra bir hata, bir hatalar, hatalar zinciri. Abi bu karşındaki de Arsenal ha. Öyle kötü bir takım değil. Darma duman etti. Yani siz düşünebiliyor musunuz? Arsenal 5 tane atıyor. Hiç diyecek bir şeyim yok. Bakın arkadaşlar. Şunu söylüyorum. Çok fazla daha bazı şeylerle ilgili açıklama yapmak istemiyorum. Dünya futbolu veya Avrupa veya Türk futbolu. Şunu söyleyeyim. İddia girdikten sonra bitmiştir abi. Düzeltemezsiniz. Mutlak birileri bir yerden devreye girer. Bir şeyi değiştirmek istiyorlarsa yaparlar. Hangi kim yapar bilmem, ben onu bilmiyorum. Müneccim değilim ben. Milan Inter. Ben dedim berabere. Pardon, özür dilerim. Önce Inter kazanmaya yakın dedim. Sonra bu maç berabere biter dedim. Ben dediğim gibi berabere bitti. Roma Napoli. Roma Napoli maçına baktığımızda ben Napoli tabii ki öncelikli lider. İyi de oynuyor. 1-0'da galipti. Dedim ki eğer kazanamazsa maç berabere biter. Berabere bitti. Şimdi sayıyorum bakın arkadaşlar. Videomu gir izle kardeşim. Dijital dünyada yalan söyleme şansın yok. Yalan söyleyecek de bir halimiz yok. Bilmezsem yakalamazsam yakalamadım ama ben ne yapacağım? Canımı mı alacağım? Ama bizim izleyicimiz, iyi bir izleyici kitlemiz var ki biz bunları açıklama yapmak durumundayız. Alttan yazıyor abi Brighton maçını vermiştin 7 tane 7. Lan verdim verdim doğru. Sen Brighton hayatında bu kadar kötü gördün mü? Eleştiriyorum. Eleştir. Şimdi kıymetli spor severler, dijital dünyada bazıları giriyor, iyi niyetle eleştiri yapıyor. Bazıları giriyor, kötü niyetle eleştiri yapıyor. Bazıları iş olsun diye giriyor. Abi falan işte böyle biliyorsunuz işte yazıyor alttan falan. Abi ne olacak bu takımların durumu? Abi ne olacak ne işte oluyor işte olan oluyor. Eline klavyeyi alıyor yazıyor işte. Senin yorumlarını beğenmiyorum. Alttan öbürü yazıyor. Abi diyor sen Türkiye'nin en iyi yorumcususun. Ne yapacaksın abi?
Şimdi şunu söylüyorum. Eyüp maçı 1. Konya maçı 2. Hatay maçı 3. Trabzon maçı 1-2 dedim, 0 bitti. Başakşehir maçı 4. Demirspor maçı 5. Göztepe maçı 6. Fener 7. Galatasaray 2 biterse 8. Marsilya 9. Ajax 10. Nottingham maçını bilemedik. Brighton. Arsenal 11. Milan 12. Roma, Napoli 13 maç. Bakın arkadaşlar. 13 maç 15'te 13 vermiş. Tamam, bunu bir kenara yazın. Bir kenara yazın. Bakın şöyle söyleyeyim. Spor Toto'da bana şöyle baktığınızda 15 maçın içerisinde para verdirecek sürprizi söyleyin. Bakın şimdi. Bir tanesi Antalya Hatay maçı. Gitti. Çok sürpriz. Yani Hatay'ın mağlubu, ya şimdi kötü bir Antalya. Kötü bir Antalya. Deplasmanlarda mağlup olan, içeride mağlup olan, iyi olmayan bir Antalya. Düşmeyle kafa kafaya sıkıntı yaşayan Hatay. Favori Hatay. Üçüncü ihtimal, yani en son ihtimal Hatay'ın ikisi. Biz ne dedik arkadaşlar? Hatay Banko 2 dedik. Şimdi bunu söylemiyor ama. Arkadaşlar biz ne diyoruz? Biz Türkiye'nin en iyi kanalıyız. Niye diyoruz? Türkiye'nin en iyi sürprizlerini veriyoruz. Bana Göztepe Alanya maçında. Kim dedi abi? Kim iki verir Göztepe Alanya maçına ya? Göztepe krallarını yeniyor. İçeride dışarıda Fener'e, Galatasaray'a, Beşiktaş'a. Beşiktaş'ı gitti evinde yendi. Şimdi Fener maçını açmayacağım arkadaşlar. Ya arkadaşlar bakın. Sistem ne Fener'i ne Galatasaray'ı da bırakmaz lig sonuna kadar. Kafa kafaya götürür. Lig sonunda oynayacakları kendi aralarındaki maçlardan sonra netice biraz değişir. Bu ligi sonuna kadar götürürler arkadaşlar. Bak bir abi tavsiyesi, bir kardeş tavsiyesi. Uzun yıllar futbolu takip eden bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bitirmezler bu ligi. Ya bitirirse kimse şey izlemez. Bu kadar yayın yapan kanallar var, paralı kanallar var. Ya bunlar biterse bu lig ne olur? Kim izler? Herkes üyelikten çıkar abi. Niye adam boşuna para versin? Şampiyonluğun belli olduğu yerde.
Onun için dönüyoruz bakıyoruz şimdi. Milan'ın sıfırını veriyoruz. Roma'nın diyoruz ki sıfır olur yani. Şimdi bak Napoli kazanır. Kazanmaya yakın ama oldu ya olmadı sıfır. İki ihtimal de vermişim. Türkiye'nin en büyük sürprizi Antalya'yı tek direkt banko vermiş. Yok verecek bir adam abi. Ya bana bir tane yorumcu desin. Ben verdim, veririm banko. İzleyin 50-60 tane yorum yapan arkadaş var. Ya kimseyi kötülemek için de söylemiyorum bunu. Arkadaşlar biz diyoruz ki bunu iki aşamalı yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Biz takımların tüm veri istatistiklerini çıkarıyoruz. Kaç dakika koşmuş, kaç dakika oynamış, kaç dakika, kaç taç açılmış, kaç kornel atılmış, bir futbolcu kaç dakika koşmuş, karşı takımın futbolcusu kaç dakika koşmuş. İki takımın karşılaştırdığımızda, iki takımın dengelerini karşılaştırdığımızda birinci aşama kim kazanır, kazanmaya yakın atıyorum diyelim ki falan takım. Atıyorum ismini vermiyorum. Sonra bizim bir matematiksel havuzumuz var. Bu oranları o havuza atıyoruz. Orada bu havuzda inceleniyor, inceleniyor. Diyor ki anormal bir şey çıkıyor oradan. Diyor ki Antalya kazanır. Hiç kimsenin tahmin edemeyeceği. Antalya kazanır. Tap diyorum ki ben bakıyorum iki tarafa da Antalya gelirse evet. Ve Antalya'yı yapıştırdık ve Türkiye'nin en önemli sürprizini verdik. Alanya'yı verdik. Türkiye'nin en önemlisi. Zaten Spor Toto para verdirirse ki verdirir. Alanya ve Antalya maçının en büyük sürpriz onlar. Yani şimdi Napoli Roma maçı bence sıfırı normal. Milan Inter maçının sıfırı da normal. Arsenal Manchester City'nin biri de normal. Bana burada sürpriz. Trabzon maçının sıfırı, Başakşehir'in, bak Başakşehir'in biri de kısmen. Çünkü Samsun çok tutuluyordu. Kasımpaşa'nın ikisi favori zaten. Eyüp'ün biri normal. Konya'nın biri normal. Banko. Ben bağıra bağıra söyledim Konya maçını. Ajax'ın biri zaten favori abi. İkinci. Hollanda Ligi'nde ikinci Ajax. Şampiyonluğa oynuyor. Yenmesi gayet doğal içeride. İki tane maç var sürpriz olan. Parayı verdirirse onlar verdirecek. İki maçı da kim vermiş kardeşim? Ahmet Erkul vermiş. Futbolun günlüğü vermiş. Abi sen Brighton maçını söyledin ama bak ne oldu abi.
Sen Brighton'ı kaç defa böyle seyrettin? Ne yapalım yani şimdi? Kıymetli spor severler, hepinize binlerce kez teşekkür ediyorum. Ben şunu söylüyorum. Bahis sistemlerinin olduğu yerlerde her şey olur. Bakın, bahisin olduğu yerde, iddianın olduğu yerde kim yapar kim eder onu bilmem ben. Ama güçlü bir el istediği dengeyi bozar. Efendim şöyle olur mu böyle olur mu? Olur. İsterlerse olur. Akşam Fenerbahçe maçını seyrettik. Hakemi gördük. Fenerbahçe seyircisini tenzih ederim. Camiasını tenzih ederim. Olmaz ya. Olmaz olmaz. Bağıra bağıra bir takımın hakkını yediniz ya. Ama bu Fenerbahçe'nin suçu değil ki. Yarın Galatasaray maçında da olur bu. Olur abi olur. Engelleyemezsiniz. Bitirmeyecekler. İki takımı götürecekler, götürecekler. Lig sonuna kadar götürecekler. Son 1-2 haftaya kadar ligi çözmeyecekler. Bak çözmeyecekler. Sonra 1-2 hafta kala şampiyonluk zaten belli olacak. Ne olur ondan sonra? Bir şey olmaz abi. Seneye aynı şeyler tekrar olur. Adaletin mutlak işlemesi lazım. Siz bazı bizim ekranları karşısında yaşı bizden küçük kardeşlerim bilmez. Ben şimdi birkaç tane hakem sahibim. Doğan Babacan. Hiç bilmezsiniz siz. Türkiye Ligi'nin en eski hakemlerinden, çok yaşlı yani. Bizim kuşağın. Doğan Babacan, Talat Tokat. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Anadolu takımlarını hep ezdiler arkadaşlar. Doğan Babacan Adana'ya geliyordu mesela Demirspor Fenerbahçe maçında. Hiç acımazlardı Demirspor'a. Çok olay oldu burada Adana'da. Seyirci sahaya indi. Ben biliyorum, bir maça gittik Demirspor maçına. Hakem her şeyde offside kaldırıyor. Her şeye, olana da kaldırıyor, olmayana da. Seyircinin bir ayakkabıyı çıkardı, attı, vurdu kafadan ya. Kafaya dikiş mikiş attılar. Ondan sonra bir tane kaldırmadı bayrağı. Gelene geç, gidene geç dedi. Şunu anlatmaya çalışıyorum.
Türkiye Ligi'nde arkadaşlar siz de hakem olsanız size de baskı yaparlar. Kralına gelse kralına yaparlar. Bir sistem var. Böyle olacak dediklerinde öyle olacak arkadaşlar. Değiştiremezsiniz. Değiştiremezsiniz. Ya bu bir oluşmuş kurgu. Ya ben kaça anlatıyorum size? <coughs> 1980'ları 78'leri anlatıyorum. 85'leri anlatıyorum ya. Anadolu takımlarını felç ettiler, felç. Felç ettiler ya. Dört büyükler. Trabzon, pardon Trabzon'u saymayayım. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray. Adana'ya geldiğinde bizim canımızı okudular ya. Canımızı okudular ya. Başka Anadolu takımlarına gittiğinde orada da onların canını okudu. Niye bunu söylüyorum? Yaşadık, gördük arkadaşlar. Dün Rize'nin canını okudular işte. Fenerbahçe'nin suçu yok kardeşim. Sistem. Fenerbahçe ne yapacak yani? Yarın Galatasaray'da yaparlar aynısını. Galatasaray'ı da mağlup ettirmezler. Bir yere varamazsınız. Bir yere varamazsınız. Türk futboluyla bir yere varamazsınız. Ne oldu? Avrupa'da ne yaptınız? Gittiniz biriniz Ajax'a mağlup oldunuz. Biriniz de Twente'ye mağlup oldunuz. Ne oldu? Neredesiniz Avrupa'da? Neredesiniz Avrupa'da? Hadi bana söyleyin, neredesiniz? Türkiye'de herkesi yenin. Ne olacak ki? Ne olacak Türkiye'de herkesi yendiğinizde? Soruyorum ya, ne olacak? Avrupa'ya gideceksiniz. 5 yiyip geleceksiniz. 3 yiyip geleceksiniz. Tesadüf bir maçta iyi oynarsınız da belki mağlup olmayabilirsiniz. Ya siz gene hepinizi yenerler ya. Var mı şu an Türkiye Ligi'nde Avrupa'da mağlup olmayacak, kafa kafaya top oynayacak? Yok. Ya Galatasaray biraz diyorlar. O da çok kötü. Gitti Ajax'a mağlup oldu ya. Onun için lütfen kanalımızı izlemeye devam edin. Arkadaşlar bu Fenerbahçe bazında düşünmeyin. Yarın Galatasaray'a da aynısı olur. Olur arkadaşlar. Sistem bu. Sistem şöyle. Biz Avrupalı olamayız. Olamayız biz ya.
Biz hak yemeye alışmışız. Ya adam hak yemeye alışmış. O hakem onun hakkını... Hakem suçlu değil ha, bak ben size söyleyeyim. Ya dünkü hakemler de aynıydı, bugünkü de ya. Sanki bugün şimdi çıkan orada eleştiri yapan o bir sürü televizyonlarda eleştiri yapanlara bak ya. Sanki biz sizi seyretmedik sanki be. Biz sizi seyretmedik sanki. O eski hakemler var ya. Hepinizi seyrettim ben ya. Hiçbiriniz iyi hakem değilsiniz ya. Değilsiniz. Avrupa bazında değilsiniz. Ya işte bir tane iki tane adam çıkıyor. Onları da UEFA'da bazı maçlara veriyorlar. Şey yapıyorlar. Yoksunuz abi, yoksunuz. Avrupa'da yoksunuz. Türkiye'ye çıktınız mı yoksunuz. Geçmiş olsun. Ne hakeminiz hakem, ne futbolcunuz futbolcu. Yoksunuz abi. Yoksunuz. Milli maç oynuyoruz. Elimiz yüreğimizde oynuyoruz. Türkiye takımları Avrupa'ya gidiyor. Elimiz yüreğ. Ya biz hiç rahat maç izleyemiyoruz. Onun için hepinize saygılar sunuyorum. 27. haftada görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.